Bir fizyoterapist olarak bizi ilgilendiren en çok konulardan bir tanesi bu soğuk havalarda, buzlu ortamlarda hastalarda en çok görmüş olduğumuz problemlerden bir tanesi düşme. Düşmeye bağlı olarak kırık veya ayak bileğinde, omuz ekleminde, çeşitli eklemlerde burkulma gibi problemlerle karşı karşıya kalıyoruz. Burada neye dikkat edeceğiz? Özellikle belli bir yaş üstünün kesinlikle dışarıya çıkmasına izin vermeyeceğiz. Çünkü düşmeye bağlı olarak kemik erimesi olduğu için kırıkla karşı karşıya kalabiliriz. Özellikle bu kırıklar bazen önemli noktalarda olabilir. Yaşam kalitemizi ömür boyu olumsuz yönde etkileyebilir. Veya dışarıya mecbur kalarak çıkmak zorundaysak ayakkabı tercihimiz önemli. Uygun olmayan ayakkabıları kesinlikle giymiyoruz ve mümkün olduğunca da ayakkabı giyerken de ayakkabı tercihinde ayak bileğimizi saracak, bu şekilde koruyacak, ayağımızın dönmelere karşı önleyecek ayakkabı önemli. Bir de yürürken şuna dikkat etmemiz gerekiyor. Kesinlikle elimiz cebimizde olmayacak. Düşerken de kesinlikle dirsek üstü, popo üstü gibi ve gibi düşmelerden kaçınalım. Bu tür düşmelerde veya avuç içinde düştüğümüz zaman el bileğinde, dirsekte veya kalça ekleminde, pöç kemiğinde kırıklarla karşı karşıya kalabiliriz. Mümkün olduğunca düşerken de en çok dikkat edeceğimiz husus yan tarafa doğru şu omuz bölgemizin şu kısmının gelecek şekilde düşmeye çalışalım. Tabii düşmek her zaman elimizde değil ama daha çok şunu tavsiye ediyorum. Yani uygun şartları sağlamadan kesinlikle dışarıya çıkmıyoruz. Mümkün olduğunca uygun ayakkabı tercihi çok önemli ve bu esnada da kalın giyinirsek düştüğümüz zaman belki yerden gelen şiddet de bir tık azalmış olur. Bunları tavsiye edebilirim. Bu aralar en çok bizim karşılaşmış olduğumuz problemler bunlar. Düşmeye bağlı olarak yumuşak doku zedelenmesi artı kırık, kırık sonrası işte rehabilitasyon süreci biraz sancılı, kalıcı hasar, özür gibi durumlarla da karşı karşıya kalabiliriz. Dikkatli olmayı herkese davet ediyorum. Bir hafta sonra inşallah ortalık tekrardan düzelecek. Düzeldikten sonra tekrardan normal hayatımıza döneceğiz ama bu bir hafta bizim için önemli.